Doktor taburcu olabileceğini söyledi.
Yıllardır sen beni görmedin. İlk söyleyeceğin şey bu mu gerçekten?
Kaçırıldığını ve 5 yıl boyunca bir yerde kapalı tutulduğunu söylemişsin.
<laughs> Kaçtım. <laughs> Hiç çıkamayacağım sandım.
Jale, bak şu an burada baş başayız. Rol yapmayı bırak artık.
Ne diyorsun ya sen? Arat. <laughs> Sen bana inanmıyor musun?
İnanacağım bir şey uydursaydın o zaman. Yüzünü bile görmediğin biri tarafından 5 yıl boyunca bir yerde kapalı tutuldun, öyle mi?
Ben yalan mı söylüyorum? <laughs> Sen bana inanmazsın. Senin hiçbir merhametin yok. Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ben? Ben bir göz adına yıllarca aklımı yitirmemek için savaş verdim, savaş. Savaş verdim. Sana kavuşayım diye. Ben sizin için dayandım, size kavuşmak için.
Bize kavuşmak için. Sen gerçekten o gece yaşadığımızı hatırlamıyor musun?
Neyi? Neyi?
Jale in şu arabadan. İn dedim sana. Jale!
Neyi? Bak benim anılarım yok. Benim hafızam yok. <laughs> Ben hatırlamıyorum hiçbir şey.
İnanılmazsın ya. Gerçekten inanılmazsın.
Sen de öyle. <laughs> Evlenmişsin.
Çünkü sen öldün.
Seviyor musun onu?
Söyler misin?
Hata yaptın Jale. Hiç ortaya çıkmamalıydın.
Jale. Jale. Tamam. Geçti. Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten sensin.
Erhan Arat bana inanmıyor. Benim yalan söylediğimi düşünüyor. Kocam bana inanmıyor.
Sakin. O da şaşkın. Daha ne düşüneceğini bilmiyor.
Arat beni dinlemedi.
Ben dinlerim seni. Yani eğer anlatmak istersen.
Sen anlatır mısın bana?
Nasıl yani? Beni mi merak ediyorsun? Ben bildiğin gibi aynı. Yani
Arat.
Arat benim ölüm haberime üzüldü mü Erhan?
yaşadığın bunca şeyden sonra bana sorduğun soru bu mu gerçekten?
Ben onu kıskandım. O da kıskansın diye de elimden gelen saçma sapan şeyler yaptım. O yüzden mi inanmıyor bana sence? Arat o yüzden mi vazgeçti benden?
Seni öldü sanıyordu.
Erhan. Ne zaman tanıştılar? Seviyor mu onu?
Evet. Hem de çok seviyor.